Aşkımızla, şevkimizle, heyecanımızla geliyoruz. Allah'ın izniyle otuz bir Mart akşamı Rabbim zafere ulaştıracağından şüphemiz yok.
Bin oyunu bozduk yine, geri adım atmadık biz. Vatan şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz.
Bugün en sonunda söylemem gerekeni ilk başta söyleyeyim. Bu nasıl bir güzellik? Bu ne büyük bir coşku.
Üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız.
Sizler böyle oldukça bizleri heyecanlandırıyor, motive ediyorsunuz. Hepiniz sağ olun, var olun.
Umutsuza umut biziz, gönüllere düş koyanız biz.
Son on yıldır hizmete aç kalan Döşemealtı'nı hizmete boğmak istiyoruz. Biz kimsenin ekmeğiyle oynamaya, kimseye çamur atma, savaşma gibi bir derdimiz yok. Bizim tek derdimiz Döşemealtı'mızı daha güzel yarınlara, daha müreffeh yarınlara taşımak. Bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.